Dostlar hepinize merhabalar. Bu videomda Pepe Coin bir dolar olacak mı ya da olabilir mi? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım dostlar. Dostlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Son birkaç haftadır kripto piyasaları dikkate değer iyileşme gözlemleniyor. Önemli fiyat artışlarından yalnızca Bitcoin, Ethereum veya B N B gibi büyük kripto paralar faydalanmadı. Boğa koşusunun ivme kazanması ile birlikte meme coin rallisi yeni bir altcoin sezonunun sinyalini veriyor. Bu yükselişe öncülük eden Pepe Coin yalnızca meme coin sektöründe değil, tüm kripto pazarındaki en iyi yarışmacıları gölgede bırakıyor. Pepe'nin büyümesi onun yeni bir A T H'ye ulaşmasını sağladı ve Bonk'u geride bırakarak üçüncü en büyük meme coin oldu. Peki gelelim asıl soruya. Pepe Coin bir dolara ulaşacak mı? Pepe Coin en popüler meme coinlerinden biri haline geldi. Pepe'nin geleceği ve bir dolara ulaşabilme potansiyeli de merak ediliyor. Crowd Wisdom adlı kripto haber sitesinin yayınladığı incelemeye göre Pepe'nin bir dolara ulaşması için iki yüz bin kat artması gerekiyor. Eğer Pepe her yıl yüzde yirmi beş oranında büyürse bir dolara ulaşması yaklaşık elli beş yıl alacak. Dolayısıyla Pepe'nin yakın vadede bir dolar değerine ulaşma ihtimali neredeyse yok gibi görünüyor. Yine de Pepe potansiyeli yüksek meme coinlerden biri olarak değerlendiriliyor.
Dostlarım bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.